Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere elektrik devrelerinde anahtarlama elemanı olarak kullanılan röleler hakkında bilgi vereceğiz. Ayrıca rölelerin sağlamlık testi nasıl yapılır bunun hakkında da bilgi vereceğiz. Videoya geçmeden kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizleri desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Evet, röle nedir? Röle arkadaşlar elektrik devrelerinde pasif devre elemanı olarak kullanılan bir anahtarlama elemanıdır. Rölenin yapısında bulunan bobine elektrik uygulandığında bir manyetik alan meydana getirir ve bu manyetik alan etkisiyle elektromıknatıs anahtarlama yapan devre elemanıdır. Rölenin yapısında nüve, bobin, rölenin kontakları normalde açık, normalde kapalı ve rölenin gövdesinden oluşur. Evet arkadaşlar, burada bir rölenin iç yapısını görmektesiniz. İşte röle elemanların oturduğu yalıtkan zemini görüyoruz gövde. Daha sonra rölemizin nüvesini, nüveye sarılı bobini, bu bobine ne yapıyoruz? Gerilim uyguluyoruz arkadaşlar. Daha sonra rölenin hareketli kontağını ve sabit kontağını görmekteyiz. Rölelerde iki tane kontak bulunur. Bir normalde açık, bir de normalde kapalı kontaktır. İşte rölenin gergi yayını, paletini burada görmektesiniz arkadaşlar. Bobine gerilim uygulandığı zaman bu hareketli kontak manyetik alan etkisiyle ne yapar? Aşağı doğru hareket eder ve böylece normalde kapalı kontak açık hale gelir. Normalde açık kontak da kapalı hale gelir arkadaşlar. Şimdi gelelim rölenin iç yapısında neler varmış? Rölenin iç yapısında ilkin arkadaşlar nüve var. Nüve röle bakır bobininin sarıldığı, yani bakır tellerin sarıldığı, makaranın geçirildiği metal parçadır arkadaşlar. Bu parça rölelerde metal veya silisli saçtan imal edilir. Buradaki nüvenin yapısında kullanılan metal malzemenin en önemli özelliği mıknatıs özelliğini hemen kaybetmesidir. Burası önemli arkadaşlar. Şöyle, röle bobinine gerilim uygulandığı zaman ne yapıyor? Elektromanyetik alan etkisiyle elektromıknatıs özelliğiyle anahtarlama yapıyor. Gerilim ortadan kalktığı zaman tekrar ne yapması lazım? Eski haline geri dönmesi lazım. Mıknatıs özelliğini kaybetmesi lazım. Değilse ne olur? Kontak yapışılı kalır arkadaşlar.
Burada eğer röle bobini bir DC gerilimle çalışıyorsa arkadaşlar bu nüveyi bir parça metalden imal ediyorlarmış. Eğer AC gerilim ile çalışıyorsa silisli saç paketinden imal ediliyormuş arkadaşlar nüve. Gelelim bobin. Yalıtkan malzeme üzerine makara şeklinde sarılmış yalıtkan iletkenlerdir. Şöyle, yani bu bir iletken ama dışında ne var? İzolasyon var. Yani yalıtkan. Bobinde kullanılan iletken çapı ve sarım sayısı arkadaşlar rölenin çalışma büyüklüğüne, yani röleden çekilecek akıma ve çalışma gerilimine göre ne yapıyor? Değişiyor arkadaşlar. Bobin uçlarına bir gerilim uygulandığında bobin ve nüvede elektromıknatıs özellik oluşuyor. Ve bunun sonucunda da arkadaşlar bobin ne yapıyor? Karşısındaki bu paleti çektirip kontakların birbirine temasına ya da birbirinin ayrılmasına sebep oluyor. Şimdi burada mesela paletimiz nerede? Üçüncü kontağımıza temas etmiş durumda. Yani normalde kapalı kontağımıza temas etmiş durumda. Burada bobini enerjilendirdiğimiz zaman bunu tabi DC gerilim de olabilir, AC gerilim de olabilir. Burada DC gerilimle bobini enerjilendirmişiz. Bu durumda arkadaşlar bu palet ne yapıyor? Manyetik alan etkisiyle bu paleti kendine doğru çekiyor ve palet üçüncü kontakta ne yapıyor? İkinci kontağa temas ediyor. İkinci kontakta normalde açık kontakta ama temas ettikten sonra artık ne olmuş oluyor arkadaşlar? Kapalı kontak olmuş oluyor. Gelelim kontaklara. Rölenin kontakları var. Kontaklar temas halindeyken üzerinden akım geçiren, açılıp kapanabilen metal parçalar arkadaşlar. Kontakların açma ve kapama sırasında oluşan elektrik arkından ne yapması lazım? Az etkilenmesi lazım. Bu yüzden bu kontaklar pas yapmaz iletkenlerden üretilir. Kontaklar da imalatına göre normalde açık ya da normalde kapalı olur. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu kontağımız normal şartlarda normalde kapalı kontak, yani iletiyor. Ama bobin enerjilendiği zaman ne oluyor? Normalde açık kontak oluyor. Pardon, açık kontak oluyor. Bu iki numaralı kontağımız ise normalde ne? Açık kontak. Bobin enerjilendiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Kapalı kontak oluyor. Gövde de arkadaşlar bu röle ekipmanlarının montajının yapıldığı yalıtkan kısım. Bakın şu kısım ne? Gövde. Bobinde, kontaklarda, gergi yayı da, nüvede hepsi bunun üzerinde. Gövdenin özelliğini yalıtkan olması arkadaşlar. Burada da rölelerdeki kontakların gösterimini görmektesiniz. İşte normalde açık kontak bu şekilde. Normalde kapalı kontak da bu şekilde gösterilir arkadaşlar.
Evet, röle nasıl çalışıyor? Bahsettik zaten. Röle bobinine enerji uygulandığında bobinde bir manyetik alan oluşuyor. Bu manyetik alanda oluşan manyetik alan nüveyi mıknatıslandırıyor ve karşısındaki metal paleti ne yapıyor? Çekiyor arkadaşlar. Palet uçlarına bağlı olan kontaklar ise kontak durumuna göre ne yapılıyor? Açılıyor ya da kapanıyor. Yani burada kastettiği şey şu. İşte bu nüveyi, bu bobini enerjilendirdiğiniz zaman normalde kapalı kontak palet ne yapıyor? Hareket ediyor. Nüveye doğru hareket ediyor. Normalde kapalı kontak açık kontak oluyor. Normalde açık kontak ise ne yapıyor? Kapalı kontak oluyor arkadaşlar. Bunu şöyle ifade etmişiz. Yani normalde açık olan kontak kapanır ve bağlı olduğu devreye enerji aktarmak için anahtar görevini yapar. Rölenin birden fazla kontağı da bulunabilir arkadaşlar. Yani bir tane normalde açık, bir tane normalde kapalı kontak değil de mesela iki tane normalde kapalı, işte iki, üç tane normalde açık kontağı olabilir arkadaşlar. Bunları işte PLC programlarken kullanıyoruz. Yani rölelerin normalde kapalı kontağını ya da normalde açık kontağını PLC programlarken ne yapıyoruz? Dijital giriş olarak, fiziksel giriş olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Rölelerin özellikleri ne? Yani rölelerin avantajları ve dezavantajları ne? Röleler tristör ve triaklara göre avantajı tek bir bünye içinde birden fazla anahtarlama kontağına sahip olabilmesidir arkadaşlar. Yani rölenin birden fazla normalde açık ya da normalde kapalı kontağı bulunabilir. Bu yüzden birden fazla yükü aynı anda ne yapabilirsiniz? Röle ile açtırıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Rölelerin farklı özellikleri de olanları var. İşte ani açma kapama röleleri, motor koruma röleleri, zaman röleleri, aşırı akım röleleri şeklinde çeşitleri var. Dezavantajları röleler mekanik parça olduklarından dolayı, yani çalışma mantıkları mekanik olduğundan dolayı olumsuz koşullarda sık sık arıza yapma durumu söz konusudur. Ayrıca röleler sürekli açılıp kapandığı zaman kontaklarda elektriksel ark ne yapabilir? Oksitlenme yapabilir. Arktan kaynaklı kontaklar zarar görebilir. Kontakların iletim özellikleri zayıflayabilir arkadaşlar. Bir de bu rölelerin iletime geçme süresi tristör veya triaklara göre daha uzundur arkadaşlar. Zaten sık sık anahtarlamanın yapıldığı sistemlerde arkadaşlar röleler kullanılmaz. Ya transistör çıkışlı transistörler kullanılır ya da triaklar kullanılır.
Örneğin diyelim ki bir step motor süreceksiniz PLC ile. Burada röleyi kullanmazsınız arkadaşlar. Burada transistör çıkışlı dijital output kartı kullanırsınız. Kullandığınız şeyde transistör olması lazım ya da eğer bir kıyma işlemi yapıyorsunuz AC'de çalışacaksanız çıkışta, o zaman ne yapmanız lazım? Triyak kullanmanız lazım. Bir de rölelerin bir olumsuz özelliği şudur. Röleleri açıp kapanırken, yani kontaklarını açıp kapatırken ciddi anlamda gürültü yaparlar. Bu da ses anlamında rahatsızlık verir arkadaşlar. Gelelim rölenin sağlamlık testi nasıl yapılır? Arkadaşlar iki şekilde yapabiliyorsunuz. Birincisinde rölenin direncini ölçerek yapıyorsunuz. İşte ölçü aletinizi alıyorsunuz. Ölçü aletini arkadaşlar ohm kademesine getiriyorsunuz. Daha sonra rölenin bobin girişlerini, propları bağlıyorsunuz. Eğer burada bir direnç okuyor iseniz o zaman bir sıkıntı söz konusu değildir arkadaşlar. Ama burada bir direnç okumuyorsanız, değer sonsuzsa ya diğer direnç okumuyor ise bu durumda röle bobini açık devredir. Eğer sıfır okuyorsanız bu durumda bobinde bir kısa devre durumu söz konusudur arkadaşlar. Kısa devre nasıl olur? Bobinin içindeki o iletken metalin etrafında ne vardı? Yalıtkan vardı. Eğer yalıtkanlık özelliği gittiyse kısa devre olur röle. Bir de gerilim testi yaparsınız. Ne yaparsınız? İşte bu rölenin bobinle çalışma gerilimine göre AC ya da DC gerilim verirsiniz. Verdiğiniz gerilim seviyesinde eğer kontaklar normalde açık kontak, kapalı kontak, normalde kapalı kontakta açık kontak oluyor ise bu durumda röle sağlam demektir. Ya bunun için ne yaparsınız? İşte buradan AC ya da DC gerilimi verirsiniz rölenin çalışma gerilimine göre. Kontaklarınıza da ne yaparsınız? Ölçü aletinin proplarını bağlarsınız. Mesela normal şartlarda bobinde enerji yok iken normalde kapalı kontağı ölçü aletinde buzzer pozisyonunu aldığınız zaman ne yapar? Buzzer öter. Çünkü kısa devre durumu söz konusudur. Enerjiyi verdiğiniz zaman ne olur? Normalde kapalı kontak açık olur değil mi? Normalde açık kontakta kapalı olur. Bu durumda ölçü aletinin buzzer'ı susar arkadaşlar. Ya da tam tersini düşünün. Röle bobinine enerji vermediğinizde ölçü aletinin proplarını eğer normalde açık kontak terminallerine bağlarsanız bu durumda rölenin buzzer pozisyonu, ölçü aletinin buzzer pozisyonunu aldığınızda ölçü aleti ötmez. Ama röle bobinine enerji verdiğinizde ise ölçü aleti ne yapar? Buzzer pozisyonunda ötmeye başlar arkadaşlar. Evet, rölenin testi de bu şekilde yapılır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.